Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 20 gündür biraz rahatsızdım. İşin doğrusu pek bir şikayetim yoktu ama son zamanlarda çok sigara içtim. Sonra aşı oldum. Bu BioNTech aşısı oldum. Aşıdan 4 gün sonra bazı şikayetler ortaya çıktı, sıkıntılar ortaya çıktı. Ama aşıdan kaynaklandığını da sanmıyorum. Hepinize de aşı olmayı tavsiye ediyorum bu arada. Şu anda toparlandım, iyiyim çok şükür. Şimdi arkadaşlar, ben de kanala bakıyorum. Yani bir şeyler anlatmışım size. Ama dağınık anlatmışım sanki. Gerçi başlarda çok temel düzeyde, çok alt seviyede bir şeyler anlatmaya çalıştım. Yani dersleri takip ederseniz gerçekten faydasını görürsünüz. Yani birden profesyonel bir seviyeye gelmek o kadar kolay değil. Zaman gerekiyor, çaba gerekiyor. Yine gördüğünüz gibi elimden geleni yapmışım sizin için. Şimdi balkondayım, hava da çok sıcak. Dışarıda da park var. Bir sürü çocuk çocuk oynuyor. Sesleri de belki duyuyorsunuzdur. Yine de size küçük bir ders yapmak istiyorum. Madem bugün birazcık kendimi iyi hissettim. Şimdi arkadaşlar, yani gerçekten bir şeylere ihtiyacınız varsa buradaki dersleri inceleyerek mutlaka ihtiyacınız olanın çoğunu, %90'ını bulabileceğinize inanıyorum buradakileri inceleyerek. Arada bir böyle aklıma gelen bazı şeyleri de size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ben böyle küçük bir örnek yapayım bu akşam sizin için. Bu Excel'i açtım, normal Excel. Öncelikle bunu farklı kaydet diyorum. Masa üstüne. Mesela makro içerebilen çalışma kitabı ve buna mesela program diyorum. Kaydettik. Şimdi arkadaşlar burada bu bizim ana sayfamız olsun. Ben genelde böyle yapıyorum. Ana sayfam şöyle. Buranın ismini ana sayfa yapıyorum. Ana sayfa. Tamam. Şurada bir sayfa daha açayım. Bu da benim yazdıracağım sayfa olsun. Burada da adı, soyadı, borcu, ödediği kalan olsun. Tamam. Şöyle bir sayfam olsun. Bunun ismini de print yapayım. Print. Tamam. Şimdi ben buraya bir buton alıyorum. Ekle menüsünden şu butonu alıyorum. Özelliklerinden programı aç diyorum.
Program aç diyelim. Tamam. Şunun içine giriyorum ve bir user form açıyorum. User form açtıktan sonra tekrar az önceki butonuma gidiyorum. Tabii user form'un adını da değiştireyim isterseniz. FRM yazdır olsun. Tamam. Az önce buradaydım. Buraya FRM yazdır nokta show diyorum. Tamam. Yani şunu yaptım. Buraya tıkladığım zaman böyle bir form açılacak. Tamam. Şimdi buraya da bunun caption'ına da yazdır diyorum. Şuraya bir buton alıyorum arkadaşlar. Buton üzerine de formu yazdır. Tamam. Bir formumuz var ve bu formu bu butona tıklayarak yazdırmak istiyoruz mesela. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Formu yazdırın içine giriyorum çift tıklayarak. Buraya şunu yazıyorum. Sayfamın ismi ne? Print. Bunun ismi Ahmet, Mehmet, rapor, herhangi bir şey olabilir. Hatta ismi borç listesi olsun. Borç listesi olsun. Bak, dikkat ederseniz borç L büyük listesi yazdım. Şimdi aynı şekilde buraya sheets tırnak içinde borç listesi. Bazen bunu yanlış yazabilirsiniz. Sorunla karşılaşabilirsiniz. Benim size tavsiyem bu durumlarda şöyle yapın. Çift tıklayın. Ctrl C ile bunu kopyalayın. Boş bir yere tıklayın. Sonra gelip olduğu gibi buranın içine yapıştırın ki yanlış yazmayın. Nokta buraya print preview deyin arkadaşlar. Yani yazdır, bak dikkat ederseniz ben burada nokta dediğim zaman bu çıkmadı. Print preview çıkmadı. Kendim yazdım. Öncesinde şunu yapın. FRM, yani aslında FRM yazdır yerine şöyle de yazabilirsiniz. Me nokta hide, yani beni gizle, bu formu gizle. Preview'den sonra me nokta show deyin. Şunu da yazarsanız çok güzel olacaktır. Bir deneyelim arkadaşlar. Bakın program aç diyorum. Formu yazdır. Dikkat ederseniz bir ön izleme ekranım geldi. Buradan sayfa yapısından tutun her şeye kadar inceleyebiliyorum. Sonra kapatabiliyorum. Şu şekilde bir formlarınızı yazdırırken işinize yarayabileceğini düşündüğüm için böyle basit bir örnek anlatayım dedim. Herhangi bir sayfa olabilir. Yazdırmadan önce bu şekilde ön izleme yaptırın. Zaten buradan yazdır düğmesine basıldığı zaman bu form yazıcıya girecektir. Benim size anlatacağım bu ders bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.